Herkese merhaba arkadaşlar. Ç P N Matematiğe hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün artı bir net köşemde gerçekten bakın kitapçıklarda belki de olabilecek harika bir soru çözeceğim. Arkadaşlar lütfen bu soruya önem verin. Çünkü taramalarımı yaptım. Arkadaşlar M E P'de bakın bu soru tarzı üzerine çok duruyor. Sevgili arkadaşlar son zamanlarda gelebilecek harika bir soru. Lütfen arkadaşlar burada çözdüğünüzde sınav esnasında arkadaşlar gerçekten çok rahat edeceksiniz. Bu soruya dikkat ediyorum arkadaşlar. Dikkat çekiyorum. Hemen başlayacağım. Siz olsanız acaba nasıl çözersiniz? Bakın dik koordinat düzleminde y eşittir iki x kare parabolü ve y eşittir üç eksi x kare parabolleriyle sınırlı bölgenin içerisinden seçilen bir noktanın koordinatları M N olduğuna göre bu noktaların koordinatları arasında n büyük beş m kare ilişkisinin olma olasılığı nedir? Sevgili arkadaşlar bakın harika bir integral olasılık karışımı. Olasılık çok az, sakın olasılıktan korkmayın. Önemli olan soruda ne dediği arkadaşlar önemli. Basit bir olasılık var. Şimdi sevgili arkadaşlar ben böyle bir soruyla karşılaştığımda önce y eşittir iki x kare ile y eşittir üç eksi, üç eksi x kare parabolü çizerim. Arkadaşlar bunda ne var ki? Hemen çizelim. Şöyle bir koordinat sistemimizi çiziyorum. X, Y. X, Y koordinat sistemi. Arkadaşlar y eşittir iki x kare kolları yukarı doğru bir parabol. Arkadaşlar y eşittir iki x kareyi çizelim. Şöyle orijinden geçiyor. Şöyle giden iki x kare parabolü. Arkadaşlar y eşittir üç eksi x kare. Bakın başında eksi olduğu için kolları aşağı doğru olan bir parabol. Arkadaşlar üçten geçen, değil mi? üçten geçen kollar aşağı doğru olan bir parabol. O da şöyle bir parabol. Şimdi bu da üç eksi x kare parabolü. Şimdi sevgili arkadaşlar ilk aklımıza gelen şey ne? Bizim ikisi arasında kalan bölgeyi hemen bulmamız lazım. Alanı tayin etmemiz lazım. Bakın parabolleriyle sınırlı bölgenin içerisi. Sevgili arkadaşlar ikisinin taralı bölgesi neresi? Yani alanımız neresi? Önce kesişim noktalarını bulalım. Şöyle kes, kesişen noktalar buralar. Buraları bulmamız lazım. Bizden arkadaşlar bize sorduğu alan burası. Ama burası sevgili arkadaşlar bizim örnek uzayımız olacak. Yani biz bu alan üzerinde çalışacağız. Çünkü bize diyor ki iki x kare parabolünü çiz. üç eksi x kare parabolünü çiz. İkisi arasında kalan alanı önce bul diyor. Biz de bulabiliriz arkadaşlar. Kek. Bakın şu ikisi arasında kalan bölge. Biz ne yapıyorduk integralde ya da integralde değil fonksiyonlarda arkadaşlar? Ne yapıyorduk? Hemen kesişim noktalarını buluyorduk. Kesişim noktaları burası ve burası. Hemen birbirine eşitliyorduk. Çocuk oyuncağı arkadaşlar. iki x kareyi üç eksi x kare eşitledik. üç x kare arkadaşlar x köklerimiz bir eksi bir, bir de artı bir. Yani bunlar bir eksi birde kesişiyor.
Bir de birde. Yani bizim bu alanımız arkadaşlar sınırları eksi bir ile bir. Şimdi sevgili arkadaşlar ben bu alan için bu alan üzerinde çalışacağım. Bu alan benim örnek uzayım olacak. Şimdi bana diyor ki bu alanın içerisinde arkadaşlar bakın bir koordinat seç, M N noktası. Bakın bir noktanın koordinatları M N olsun. Bu noktanın koordinatları arasında N büyük beş M kare ilişkisinin olma olasılığı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar şu x bu da y. Yani ben bunu şöyle düzeltebilirim. Adam benden y büyüktür beş x kare istiyor. Sevgili arkadaşlar y'nin beş x kareden büyük tarafını istiyor. Şimdi ben hemen beş x kareyi çizeceğim. Arkadaşlar beş x kare, bakın iki x kare böyleyse x karenin başındaki sayılar büyüdükçe kollar ne olurdu? Daralırdı. Yani beş x kare şöyle bir parabol. Arkadaşlar beş x kareyi de çizmem lazım. İşte beş x kare de bu. Şimdi sevgili arkadaşlar ben, bana diyor ki y'nin beş x kareden büyük tarafı. Bakın y'nin işareti artı olduğuna göre y şurası arkadaşlar. Y'ni bunu da sarıyla göstereyim. Arkadaşlar y'nin beş x kareden büyük tarafı yani şurası oluyor. Arkadaşlar y'nin beş x kareden büyük tarafı şurası. Yani şurası sevgili arkadaşlar. Bakın şu alan. Arkadaşlar benden istediği yer şurası. Yani M ile N noktası seç. M ile N noktası burada olacak. İstenilen alan burası. Örnek uzayımız ise dışarıdaki alan. Yani sarı alan içerisinde ben arkadaşlar iş, işlemimi yapacağım. O zaman hemen hocam ben şu kesişim noktalarını da bulmam lazım değil mi? Tabii ki arkadaşım buraları da bulman lazım. Sarı alanı nasıl bulabileceksin arkadaşlar? Yani şu kesişim noktaları diyelim. Onu da bulalım arkadaşlar. Şu kesişim noktalarını bulalım. Onu da iki tane parabolümüz var arkadaşlar. Hangileri? Karıştırmayın sakın. Bakın hangileri var arkadaşlar? üç eksi x kare var. Bir de beş x kareye eşitleyeceğim. Çünkü orada iki tane parabol devrede. X kare altı x kare üç. Arkadaşlar x kare bir bölü iki. Yani bir eksi bir bölü iki olacak. Bir eksi bir bölü kök ikimiz var. Bir de artı bir bölü kök ikimiz var. Harikasınız. Demek ki şurası eksi bir bölü kök iki. Burası da bir bölü kök iki. Arkadaşlar örnek uzayımız hangisiydi? Örnek uzayımız şuydu arkadaşlar. Şu taralı büyük olan. Şöyle olan. Örnek uzayımızı önce integralini bulalım. Alanımızı örnek uzay diyorum. Örnek uzay. Hani olasılıkta istenilen durum böyle tüm durum diyordu ya. Bizim örnek uzayımızı bulalım. Arkadaşlar örnek uzayımız yani alanımız şuydu. Bakın şöyle çizeyim daha iyi görün. Şu ve şu. Şu alan. Şunun içerisinde kalan alan. Hangisi arkadaşlar aralıkları? Eksi birden bire kadar. Arkadaşlar bakın eksi birden bire kadar gidiyor. Üstteki fonksiyon hangisi? Sevgili dostlarım üstteki fonksiyon bu. O hangisi? üç eksi x kare. üç eksi x kareden neyi çıkaracağım arkadaşlar? Alttaki fonksiyon hangisi? iki x kare. Değil mi arkadaşlar? Bakın üstteki şu, yavaş anlatıyorum. Üstteki şu, alttaki şu. Ekranı büyütün arkadaşlar. Yan çevirin tableti. Arkadaşlar yan çevirin tableti, yüzümdeki her şeyi görürsünüz zaten arkadaşlar. Bakın burada iki x kare.
Dx diyeceğiz. Burada istenilen durum bulalım. Arkadaşlar burası üç eksi üç x küp. Yani integrali alalım, hızlı bir şekilde yapıyorum. üç x eksi arkadaşlar üç x kare oluyor. Eksi x küp. Değil mi? Eksi x küp oluyor. Eksi birden bire kadar. Burada biri koyun arkadaşlar. üç eksi bir. Eksi biri koyun. Eksi üç. Eksi bir artı bir oluyor burası. Sevgili arkadaşlar ne oldu burası? altı oldu. Bakın eksi iki dört oldu. Bizim örnek uzayımız dört. İnşallah işlem hatası yapmıyorum. Arkadaşlar örnek uzayımızı bulduk. Şimdi sarıya gelelim. Gel sarıya. Arkadaşlar sarının sınırları şurası. Sarıyı şöyle çizeceğim. Şurası bakın. Bir bu fonksiyon var, bir de şu fonksiyon var. Hadi onu bulalım. Bizim istenilen olasılığımız, yani istenilen bölge. Arkadaşlar eksi bir bölü kök ikiden istenilen olasılık diyelim. Eksi bir bölü kök ikiden nereye kadar? bir bölü kök ikiye kadar. Üstteki fonksiyonumuz hangisi arkadaşlar? Bu üç eksi x kare. Alttaki fonksiyonumuz hangisi? Arkadaşlar alttaki beş x kare. Eksi beş x kare diyeceğiz. Dx diyeceğiz. Buradan da sevgili arkadaşlar hemen integralini alalım. İntegralini alıyorum. üçün integrali üç x. Arkadaşlar eksi altı x kare geliyor. Eksi altı x kare. Değil mi? altı x kare integralini alsanız altı x küp bölü üç iki x küp. iki x küp oluyor. Değil mi arkadaşlar? üçe böleceğiz. Eksi bir bölü kök ikiden bir bölü kök ikiye kadar. Şimdi ben integralle yapmak istedim. Aslında burada S iki S'ten de yapılır ama ben integralle yapmak istedim. İntegralinizi geliştirin arkadaşlar. Önce bir bölü kök iki koyun. üç bölü kök iki. Siz de dikkat edin arkadaşlar. Eksi arkadaşlar bir bölü kök iki koyun. Ne olur? iki arkadaşlar iki şöyle olur. bir bölü arkadaşlar kök iki koyduğumda kök ikinin kübü nedir? iki kök ikidir. Şöyle oldu. Bakın şöyle oldu. Eksi şimdi arkadaşlar eksi bir bölü iki kök ikiyi koyun. Eksi üç bölü kök iki oldu bu sefer. Bu sefer arkadaşlar şurada eksiyi koyacak. Eksi iki var. Bir de eksi bir bölü kök iki koyun arkadaşlar. bir bölü ne oldu arkadaşlar? bir bölü iki kök iki olacak. Bakın eksi bir bölü kök ikiyi koysanız da şuraya x gördüğünüz yere koyun. Şöyle oldu yani. Eksi bir bölü iki kök iki oldu. Arkadaşlar buradan neler gelecek neler. Bakın şunda şu artı oldu. Arkadaşlar şunları götürelim. İşlem hatası yapmıyorumdur inşallah. Şunlar gitsin. Arkadaşlar şuralar da gitti ama şurada bir eksi var, unutmayalım. üç bölü kök ikiden arkadaşlar bir bölü kök ikiyi çıkarın. iki bölü kök iki. Değil mi? üç bölü kök ikiden bir bölü kök ikiyi çıkarım. Eksi şu iş, içeride yapacağım arkadaşlar. Eksi üç bölü kök ikimiz var. Buraya çok dikkat edeceğim. Çünkü sonda işlem hatası yapıyorum, moralim bozuluyor. A artı bir bölü kök iki.
Şöyle oldu. Sevgili arkadaşlar burası da bakın eksi iki bölü kök iki oldu. Yani ne oldu sevgili arkadaşlar? Bakın eksi iki kök eksi iki bölü kök iki dört bölü kök iki oldu. İşte arkadaşlar bu da istenilen durum. Şimdi bizim yapacağımız şey şu arkadaşlar. Bunu bizim olasılık neydi arkadaşlar? Onu da şöyle yapalım. İstenilen durum bölü tüm durum. Arkadaşlar istenilen durum bu. dört bölü kök iki. Tüm durum ne? dört. Tüm durum dört. Ters çevirin arkadaşlar. İşte bir bölü kök iki çıktı. Şuraya bir daha bakalım arkadaşlar. İşlem hatası yaptık mı? Bunlar gitti. üç bölü kök ikiden bir bölü kök ikiyi çıkardım. iki, iki bölü kök iki. Harikayız. Şunlar bay bay arkadaşlar. Şurası artı bir oldu. Eksi iki bölü kök iki oldu. Değil mi? Eksi iki bölü kök iki oldu burası. Şurası dört bölü kök iki oldu. Arkadaşlar doğru yaptığıma inanıyorum. İşlem hatası yaptıysam arkadaşlar affola. Önemli olan sorunun mantığıydı arkadaşlar. Benim için önemli olan yorum. Yorum kısmı arkadaşlar. İşlem hatası çok yapıyorum. Ben derslerde de yapıyorum. Sevgili arkadaşlar bakın ÖSYM'nin bağıra bağıra sorduğu, soracağı sorulardan biri bu. Belki de kitapçıklarda direkt açtığınızda bu soruyla karşılaşacaksınız. Ç P N'ye dua edeceksiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen kanalımı arkadaşlarınıza söyleyin. Tüm sorularımı da yutun arkadaşlar. Çünkü sizlere çok büyük bir arkadaşlar yararı olacak. Ufkunuz açılacak. Kendinize iyi bakın. Çok konuşup Ç P N kaçar. Hoşçakalın.